Geldiğimizde raylı sistemle ilgili raporlara baktık. Bununla ilgili çalışma başlatalım dediğimizde ekip arkadaşlarım dedi ki başkanım bu çalışmayı yapamayız. Niye yapamayız? Çünkü Sakarya'nın ulaşım master planında raylı sistem yapılması uygun görülmüyor. Böyle bir şart var. Bakanlığın şerhi. Ne yapmamız lazım? Yapamayız. Dedim ki bu mutlak manada olmazsa olmaz bir rapor mudur? Rapor değişmez mi? Günün şartlarına göre bir takım gelişmeler ortaya konulmaz mı? Bir takım olabilir gerekçeler ortaya koyamaz mıyız dedik ve çalışma arkadaşlarımızla kolları sıvadık. Tekrar Sakarya'nın ulaşım master planı konusunda çalışma yürütmeye başladık. Ve raylı sistem yapılabileceği bütün gerekçeleri ortaya koyduk. Dolayısıyla 3 cilt dolusu kitapları bakanlığımıza götürdük. Ve bakanlığımıza sunduk. Ve onu sunduğumuzda bunun daha belki raporların o zamanlar belki öyleydi ama şu anda artık Sakarya'da raylı sistemi yapılabilmesi için bütün şartlar mümkündür, bütün şartlar uygundur gerekçelerini ortaya koyduk. Bakanlığımız çeşitli incelemelerden sonra, bütün raporlarımızı tetkikten sonra Sakarya'mıza ulaşım master planında raylı sistem yapılabileceği konusunda uygun görüşünü verdi. Bunun üzerine hemen kolları sıvadık ve projelerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirip tekrar bakanlığımıza sunduk. Evvela bundan evvelki İsmail Bakanımıza sunmuştuk. Malum bakan değişikliği oldu. Tekrar yeni bakanımıza bir daha sunduk. O zamanlar zaten şimdi bakanımız da yine bakanlıkta görevliydi biliyorsunuz. Ve bakanımıza sunduk. Bakanımız sağ olsun incelemeler yaptırdı. Birim arkadaşlarıyla ve çalışma arkadaşlarıyla olayı etüt ettirdi ve sonunda bize uygunluk raporu verildi. Bu çerçevede 4 güzergah üzerine proje hazırladık. 4 güzergahın birinci güzergahını, yani Gar Meydanı'ndan üniversiteye olan akışı hattı birinci etap olarak onayladı ve burayla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Kollarımızı sıvadık. Bakan Bey protokol için gelecekti. Fakat önemli işleri çıktığından gelemeyip genel müdürüm gönderdi. Geçen ay meclis toplantısında biliyorsunuz genel müdürümüzle, altyapı genel müdürümüzle gerekli imzaları, protokolü yaptı ve çalışmalar başlandı. Şimdi birileri diyor ki ya bunlar hayal ya, böyle bir şey gerçek falan <laughs> değil. Laflar bile geliyor kulağıma yani. Ya bu şakası mı var arkadaş ya? Şakası mı var bu işin yani? Hazım sindirmek zor bir şey ya. Hazmedememe ne kadar zor değil mi? Neyse biz işimize bakacağız. Netice itibariyle bu güzergah üzerinde 11 istasyon var. 11 istasyonla beraber Sakarya'mıza en güzel hizmetlerden biri de gerçekleşmiş oluyor. Şimdiden şehrimize ve Sakarya'mıza, ülkemize hayırlı olması temenni ediyorum.